Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sabahın erken saatlerinde erkek çebişlere geçici kısırlık aşısı vuracağız. Yani hayvanlar kızgınlığa geldiği için, gördüğünüz gibi kapıyı böyle itekleyip durduğu için ve birbirlerine zarar ettikleri için, hatta tecavüze varan <laughs> seviyelere ilerlediği için ve bu da gelişimini durdurduğu için bugün onlara geçici kızgınlık aşısı vuracağız. Kısırlık, kısır olacaklar bir müddet. Daha sonrasında zaten kurban gelmiş olacak yaklaşık. Şu an Ocak'tayız. Yaklaşık 5-6 ay var. Bu 5-6 ay süresince zaten bu aşının etkileri devam edecek. Tek, tek dozda kurtulur büyük bir ihtimalle. Birazdan o aşamaları izleyelim. Hazırsanız hadi başlayalım. Böyle bir karşılama yapıyorlar delikten. Merhabalar. Şimdi gördüğünüz gibi böyle kurbanlıklar var. Bunlar geçenlerde çok aşırı kızdıkları için şu anda biraz zayıflamış durumdalar. Çok daha iyi durumdalardı. Siz şu an kokuyu alamıyorsunuz ama bende ağır bir koku var. Teke kokusunu bilen bilir. Şu an çok ağır değil ama kızgınlıkları var yani. O şey var. Şu anda da pek sakinler. Yani birazdan biz hareket etmeye başladıkça daha çok kızacaklar. Dediğim gibi birbirlerine tecavüz edip duruyorlar. Hatta bak geçenlerde hangisiydi? Ha dur. Yine de iyi durumda yani. Hayvanların o kadar çok tedavisi ya da işte aşılarla ilgili o kadar, ha işte görüyorsun sürekli birbirlerine atlıyorlar. Tedaviyle ilgili ya da aşılarla ilgili, önlemlerle ilgili bir sürü şeyler olduğu için hayvanlara aşı vura vura artık hayvanlar da insanlar iyice ürküyorlar. Bunlar Allah izin verirse kurbana kadar beslenecekler. Şimdi birçok kişi bunlara belki zayıf diyecek ama şu an bile gayet çoğu çok iyi. Ama kurbana zımba gibi olurlar. Bunlar benim yeğenim diyeyim, kuzenimin oğlu. Onlara ait. Çoğunu oğlakken aldı. Hepsini bu şekilde besliyor. Aslında büyükbaş işletmecisi ama bu yıl böyle bir işlem de yaptı. Karlı olacağını umuyoruz inşallah. Her şey yolunda giderse, sıkıntı yaşamazsa gayet iyi olacak. Her şeyde olduğu gibi barınak da çok önemli. Burada da Enes barınak sıkıntısı yaşadı. Barınakta yağmur için bu taraf açık olduğu için bu taraf ıslanınca buradaki ıslaklığı bu kuru alana da getirdiler. Bir de şu üstteki çadırın suyu buraya aktı. O da sıkıntı yaşadı. Ama şimdi o problem biraz düzeldi. Şu an Yer sıkıntısı da birazcık daha düzelirse hayvanların sıhhati daha düzgün olacak. Hayvana bakarken en önemli şeylerden biri yer. Yani yeri düzgün yapamazsak, bende de aynı sıkıntı var. Mutlaka hayvanların gelişimi birazcık şey oluyor. İşte bak, aşıyı şu neden için yapacağız arkadaşlar. Yani sürekli birbirlerine atlıyorlar. Yoğun bir kızgınlık hali var. Şimdi bu aşıyı yaptıktan sonra melek gibi olacaklar, emin olabilirsiniz. Hem ürkekler hem de yaklaşmak istiyorlar. Çoğu yaklaşıyordu zaten. Ama dediğim gibi hafiften bir koku var. Gerçekten koku hele alışkın olmayanı çok rahatsız edecek seviyede. Bizler iyice alıştığımız için artık bize bir çeşit parfüm kokusu gibi geliyor. <laughs> Ama alışkın olmayanlara dediğim gibi birazcık ağır gelecektir. Ha, şu an çok aşırı ağır değil ama var mı? Var. Yani bu tosunlarda da aynı şey oluyor. Erkek çebişlerde de aynı şey oluyor. Aynı askeriye gibi bir sürü insanı böyle bir araya getirirsen erkeği bir araya getirirsen mutlaka kudurgunluk meydana geliyor. Yani tam böyle gelişimlerinin, ergenliklerinin en top noktasındalar şu an. Tam azgın olacakları, ergen olacakları sıra. Böyle oluyor. Enes de geldi. Aşıyı da getirdiyse yaparız şimdi. Evet arkadaşlar, size hizmet böyle bir işte. Şu gördüğünüz ilaç. Şimdi fiyatını duyunca ortak şok olduk. Yani 5,5 liraymış. 5500 lira. Bu da her yerde fiyatlar aynı değil. Şu an elde ettiğimiz fiyat bu. Allah çiftçiyi korusun. <laughs> Ama bunların dermanı da bu. Yapacak bir şey yok. Eğer bakılacaksa işte böyle bir uygulama yapılacak. İlacın markasını göstermiyorum. Ne olur ne olmaz. Ama bunları adam edecek, ıslah edecek olan olay da maalesef bu. Kudurmadan dursalar adam akıllı çare burada ama ve lakin kudurdukları için yapacak bir şey yok. Biz de puzzle'ladıp geçeceğiz. Epeydir buraya gelmemiştik. Hayvanlarda akıl yok diyorlar. Geçecekleri noktayı öyle bir biliyorlar ki. Su da orada. Şu an su da içmek istiyorlar. Direkt oraya koştular. Hiç unutmuyorlar ya. Geldikleri bir noktayı, geçtikleri bir noktayı kesinlikle unutmuyorlar. Dün aşıları yaptık. Bugün de biraz tembellik yaptım. Geç saldım. Varsın geç olsun da güç olmasın hesabı. Şuradan bir geçelim. Sularını da içsinler buradan.
Geç olsun güç olsun hesabı. Güç olmasın hesabı getirdik. Şimdi yukarıda biraz otlatacağım. Ondan sonra yine yemlerini vereceğim. Şu doğuran kuzu, oyunlar kuzular, 1,5-2 aylık kuzular oldu. Hala eve gitmeye çalışıyorlar. Çıldırıyorum ya. Zaten daha önce de reklamını yaptım şu baş şerefsiz. Hala bak yönünü ota değil eve doğru dönüyor bak. Benden tarafa geliyor. Gel de burnunu bir kırayım. Şerefsiz. Yeni doğuranı anlarım. Ama sana ne oluyor? Hey, hey, hey. Bir kısmı gelmedi herhalde. Evet, şurada boş arazide birazcık gidelim. Karınları doysun. Ya yağmur o kadar az yağdı ki aslında. Herkes çok yağdı diye düşünüyor ama hala kuraklık etkisi var yani. Şu otlar büyümüyor, görüyorsunuz. Ot çıkmaya çıktı ama filiz alamıyor. Bir türlü boyunu almıyor. Vallahi bu yaz bayağı zor geçecek gibi oluyor sanki. Dün yaptığımız aşıdan bahsedecek olursak tosunlar ve erkek çebişler için bir gereklilik. Aşı belli bir dönem hayvanların kızışmasını engelleyen bir aşı. Tam kulakla alın arasındaki o enseden yapıyoruz deri altına ve yaklaşık 6 ay gidiyor. Bazen ilk yaptığım tutmazsa ikinciyi de yapabiliyormuşsunuz. Onu da ben tecrübe etmedim. Ama dün aşıyı yaptık. Bugün gidip merak ettim aslında kaç gün sonra işlevini yapmaya başlayacak. Kuzu gibi duracaklar. Olmadı birkaç gün sonra tekrar çekeriz. Umarım etkisi fazla olur. Yani bir an önce durmazlarsa birbirlerini kırıp geçirecekler. Dediğim gibi birine resmen hepsi beraber tecavüz ediyor zaten. Yani hayvan deyip geçmeyin, onlarda da şerefsiz şerefsiz yani. Hep söylüyorum. Şunlara baksana. Otu buluyorlar, hala geziyorlar ya. Evde ot ot diye anırırlar. Dağa çıkmak için çabalarlar. Buraya gelirler, ondan sonra böyle gezmeye başlarlar. Ben bir türlü bunların bir ortasını bulamadım. Bana bazen kızıyorlar. İşte ya sen bu hayvanların kötü reklamını yapıyorsun işte falan filan. Ya abi kötüye kötüye, iyiye iyiye diyeceksin. İyi olsalar ben niye kötüleyeyim? Zorum ne yani? Kendi malımı bu kadar kötüleyeyim. Ama bak otu görüyorsunuz. Hayvanlar duruyor mu ya?
Şikayet edin. Ne şikayet ettim bilmem ne falan diye yorum yapanlar var. Abi ben de keyfimden şikayet etmiyorum işte. Ha bak yemyeşil ot. Bunu bulamadıkları dönem doldu. Ama işte buldukça bak şu harekete bak. Ne taraftan önünden kurtulursam o tarafa akıyorlar. Yani böyle giderse bu kuraklık, yani nereye kadar devam ederiz onu bilmiyorum. Baksana ya, ot büyümüyor kışın gününde. Ocağın kaçındayız? 15'indeyiz. Bizim burada zaten ocak Şubat'tan sonra yağmur yağmamaya başlar. Şubat'ta yağdı yağdı yağmadı ne yani ne yağdıysa artık. Ondan sonra geçmiş olsun, bizim burada Mart'ta Nisan'da yağmur çok zor, zor yağar. Yağan da bir işe yaramaz. Yani şu zamana kadar yağmur yağmamış, şu zamandan sonra yağan da hiçbir şey olmaz yani. Şu dağların üstünde hep kar olması gerekiyor. Kar mar yok. Ne diyelim. Biraz hile gibi olacak ama çaktırmadan yapıyorum burayı. Araya ekleyeceğim. <laughs> İtiraf da ediyorum. Bizde ne varsa işte doğru. Yalan yok. Dün hatta evvelsi gün müydü acaba? Tam net oldu. Evet, evvelsi gündü tekelere ilaç yaptığımız. Arada bir gün boşluğum var. Ablamlar geldi falan. Sonra çekmedim. Dün işte dediğim gibi çekmedim. Bugün de kendim biraz dinleneyim dedim vesaire çekmedim. Yaklaşıyor. Şunun da doğumu yaklaştı. Besleme çok önemli. Geçen yıl bir 10 günü falan kaldı bunun. Geçen yıl 10 günü kaldığında kocaman memesi vardı. Bu yıl ayrı bakma şansım olmadığı için memeye bak, hiç meme yok. Yaklaşık bir 10 günü falan kaldı. Ama hiç göğüs yapmadı. Sütü de büyük ihtimalle az olur. Gebeyken bakım çok önemli ya. Ben kendim söylüyorum ama uygulamıyorum, o ayrı mesele ama bakabilen, serveti bol olan, yeri geniş olan, hayvan bakan insanlar gebeyken hayvana bakmak en önemli şey. Mutlaka gebeyken bol bol beslemek lazım. Ama bizde artık hepsi aynı yerde. Hangisi ne kadar yiyebilirse o kadar veriyoruz. Şu şerefsizin bir de şu koyun. Gördükçe şerefsizleri hatırlatıyorum. Allah aşkına şu harekete bir bak ya. Şunun yürüyüşe bir bak ya. Ey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Şu yan tarafta ekilmesin diye çok dua ettim de. <laughs> İşte köpeğin duası kabul olsa gökten kemik yağar hesabı. Maalesef ekildi.
Allah'tan burayı bari ekmediler. İleride sürmezlerse şimdilik böyle dar zamanlarda düşecek. Ya yağmur yağsa buralar bana bol bol yeter aslında da. Yağmur yağmadığı için ot çok az oluyor. Yani şimdi buraya iki kere gelseler yeseler tamam, üçüncü güne yiyecek bir yer yok. Şu oradan geçiş yapıyordum. Şu orada boş yerler var. Buradan daha büyük yerler var. Ama şurayı sürdüler. Oradan geçiş yapamıyorum. Oraya gidemiyorum. Yoldan gitmem lazım. Orada da arpa vardı. Geçen yıldan ekilen arpa çıkmıştı. Güdüyordum. Meğersem orayı da tohum atmadan tekrar biçeceklermiş. Öyle de olmaz bence ama neyse hadi olduğunu varsayalım. Yani verimli bir yerde olur ama bence orada olmaz yani. Bir de güttük falan. Gerçi gütmenin bir zararı olmaz ama. Çünkü bahar döneminde sulayabilirlerse acayip coşar yani. Sulamazlarsa da bir şey olmaz ama tohum atmayan da sular mı onu bilmiyorum. Sanmam. <laughs> Yani sonra bahaneyi hayvana bulurlar. Halbuki Karaman'da falan çatallaşması için belli bir büyüklükte, atıyorum şu büyüklükten biraz daha büyük olduğunda hayvanları salıp güttürüyorlar. Daha iyi verimli olsun, kardeşlemeyi bol yapsın diye. Ama bizim burada da aman hayvan girdi, aman bitti kök, aman dünyamız karardı oluyor. Her yerin bir göreseyi var. Herkesin bir bildiği var. Ama işte dediğim gibi buradaki o ekilen alanı sulamış olsalar mis gibi olur. Tam da yolun kenarında, o taraftan geçmem lazım. Yolun kenarında olunca, alışkın olunca da oraya dönerler diye oraya da gidemiyorum. Oradan da geçemiyorum. En az iki gün yanımda biri olması lazım ki oradan geçerken güdülsün. Oradan gitsin, ileriye alışsın. Ondan sonra belki direkt geçer ama şu an gider gitmez oraya dalacakları için bir de benim hayvanların hızı malum. Yetişemem. Önden gidersem de arkada bahçeler var. Oraya dalarlar. Mecbur arkalarından gitmek zorundayım. Önden de koşarak gidince direkt arpaya gidecekler. İki ucu boklu değnek. Ne tarafa gitsek, ne yapsak onu bilmiyorum. Neyse şimdi kapatayım da. Zaten kapanış konuşmasında yapmıştım. Yine de siz arada da söyleyeyim. Abone olun. Beni desteklemek için yapın bir şeyler. Bu arada Max iyice alıştı. Hayvan gütmeyi seviyor. Hayvanlarla geliyor. Vallahi beslemiyorum, sevmiyorum, okşamıyorum. Gitsin evine diye oradaki tavuklar bir gün tilki yiyecek. Ama inatla gitmiyor. Hatta dün hayvanlar yanında kaldı. Ne yapacağız bilmiyorum. Yani başıma bela oldu bu. Aslında iyi ama dediğim gibi Mahmut abinin tavukları da bir şey yerse ona da ayrıca üzüleceğim. Yapacak bir şey yok. Neyse inşallah gider. Ne diyeyim. Özellikle yemek vermiyorum ki acıksın. Evine gitsin diye. Ne yapacağız bilmiyorum. Ama bu da seviyor ya. Hareketli hayvan. Enerji harcaması için. Koyun! Bak. Şerefsiz diyorum, hakkını veriyor. Ben arkamı dönmeden ekine nasıl gidiyor? Burayı yedin doydun değil mi şerefsiz? Bağırınca nasıl geri durdu? Ne nalet yaratık ya.
Boşuna demiyorum abi ben şerefsiz diye. Ondan sonra koyunlara laf ediyorsun. Koyunlara ağır cümle kuruyorsun. Ya şerefsize şerefsiz denir. Aha bak şuna bak. Aha, şerefsizin biri o dedim. Biri de nereye gitti? Gene en uca gitmiştir şerefsiz. Sonra ben koyuna laf etmiş oluyorum. Abi duruyorlardı, ben bir şey yapıyorum. Yürürken sanki burayı yedi yuttu, her yeri yuttu. Direkt zarara gidiyor ya. Abi bu zararı nasıl tespit ediyorlar onu anlamıyorum ben. Yani buradaki otla oradaki otun boyunun farkı yok. Ama işte orası zarar ya, oraya koşuyor. 2 dakika bir şey çekecek oluyorsun. Kaşla göz arasında. Sırtını döndüğün yerde hemen hileye başvuruyor ya. Ya bunu keçi yapar derler. Abi benim keçilerim gözünü seveyim maşallah maşallah. Yani bu nedir ya? Hayvanlar da kaç gündür salmaya salmaya gözüme bir az gözüküyor ya. Var bir şeyler. <laughs> Neyse, YouTube'dan canlı yayın açacağım. Ara sıra canlı yayın açıyorum. Şu anda açacağım. Siz de ara sıra kontrol edin canlı yayınları. Bildirimleri açın. Canlı yayın var mı bakın. Oradan muhabbetleşelim. Evet arkadaşlar, birazcık dün video çektim. Sonunu tamamlayamadım. Çünkü aşıyı yaparken tekelere mutlaka işlem yaparken çekim yapamıyoruz. Tripodumuz yok yanımızda. Bu bir eksiklik, kabul ediyorum. Ama ve lakin sonuçta aşıları yaptık, tamamladık. İşlemleri bitti. Bugün de şu saatlerde koyunları daha yeni saldım. Şöyle yeşil bir yer var. Burada gidiyorum. Dünkü tamamlanamayan videonun kapanış konuşmasını yapayım dedim. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin. Beni desteklemek için lütfen abone olmayı unutmayın. Yeni izleyenler lütfen abone olmayın. Eskiler de lütfen artık yani yorum falan yapın yani. Beleşten video izliyorsunuz. <laughs> Şaka bir yana destekleyelim birbirimizi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu video burada kapanıyor.